Muhammedciğim bu tepkimeyi kim
Gel gel. Ananı Merhaba arkadaşlar, ben Muhammed SEYHAN. Yeni bir eğlence arıyorsanız doğru yerdesiniz. Yeni bir videoma hepiniz hoş geldiniz. Arkadaşlar bugünkü videoda çok özel bir konuğum var. İzninizle Cengiz arkadaşımı videoya davet ediyorum.
Merhaba Muhammedciğim.
Cengiz'im hoş geldin.
Hoş buldum.
Nasılsın?
Nasılsın? İyi, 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 iyi. İyi misin? İyiyim. Sen? Yeah. Hey, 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 hey.
İyiyim, teşekkür ederim. Sen nasılsın?
Sağ ol, teşekkür ederim. Arkada da birisi vardı, hangi geldi? Sinancığım hoş geldin.
Hoş bulduk. Nasılsınız?
Hoş geldin.
Selamlar.
Sağ ol, teşekkür ederim. Arkadaşlar Sinan'ı bir önceki videoda tanıyorsunuzdur. Eğer hala izlemediyseniz oraya da sizi davet ediyorum. Arkadaşlar bugünkü video birazcık sakıncalı olduğu için iki arkadaşımla beraber çekmek istedim. Neyse lafı fazla uzatmadan hemen videoya geçelim. <laughs> Arkadaşlar videoya geçmeden önce kanala abone olup
Like atmayı,
Ve istediğiniz içerikleri yorumlarda belirtmeyi unutmayın.
telefon çalıyor.
Susun çocuklar.
Alo.
Alo.
Efendim Ömer.
Sustular canım benim.
Ama gülüşlerinin sesi geliyor bana.
Gidişler.
yapacağın işin ben. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte iki tane farklı deney yapacağız. Bir tanesi bana anlatacağım, bir tanesi de Cengiz arkadaşım anlatacak. O sırada da Sinan bize yardım edecek. Cengiz'cim sen hafiften böyle malzemeleri anlatmaya başlarsan çok güzel olur.
Gel şöyle.
Evet.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi burada alüminyumlarımız var.
Bunları ne yapacağız peki?
Bunları ne yapacağız?
Tanıtıma başlamışsınız görüyorum.
Tamam tamam. Evet Sinancığım.
Bunlar da tuz ruhu arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Arkadaşlar alüminyumu şişelerin içine koyacağız. Ondan sonra da tuz ruhunu içine koyacağız ki tepkimeye girecek ve bir patlama olacak.
Sen kafayı yemişsin abi.
Burada da gazımız var arkadaşlar. Bunları da bu içinde su olan şişelere koyacağız ve ondan sonra su başını aşağı doğru çevireceğiz ve yukarı doğru fırlayacak arkadaşlar.
Tabi bu deneyde Cengiz'in deneyi biraz zaman alacağı için önce onunkini hazırlayacağız. Tepkime olması için biraz vakit alacak. Bekleyeceğiz. Sonra Muhammed'in deneyine geçeceğiz.
Evet Sinancığım. Arkadaşlar burada iki tane şey daha var. Burada bir tane gözlük var arkadaşlar. Emniyetimiz için Cengiz'cim onu kullanabilir misin? Bir görelim. Of. <laughs> Arkadaşlar burada bir şey daha var. Burada keski var, ne olur ne olmaz diye bunu da getirdik.
Onu ne yapacağız Muhammed?
Evet. Bilmiyorum.
Şey, bunu patlatacağız işte böyle. Patlatacağız biraz pratik olsun diye, sonra direkt bunu böyle.
Arkadaşlar burada bir çift eldivenimiz de var. Bunu şeyden de hatırlarsanız, okulu bırakıp inşaatlar çalışma videomuzda da hatırlarsanız oradan çaldık, affedersin. Neyse de neye geçelim arkadaşlar. Öncelikle Cengizciğim bunu şuraya götürelim bir. Orası daha emniyetli çünkü.
Evet.
Arkadaşlar ben bunları aldım.
Ben de bunları aldım.
Hadi gidelim. Şurası güzel gibi ya.
Evet, bence de.
Lan manzaramız da bayağı güzelmiş ha.
Aynen.
Arkadaşlar burada şişeleri küçükten büyüğe doğru sıralayarak yapacağız. Cengizciğim önce hangisini yapalım?
Önce de 500 mililitre yapalım. Yani küçükten büyüğe doğru sıralayalım.
Tamam.
Şunu al.
Tamam, hepsine eşit miktarda.
Ben alüminyum folyoyu keseyim. Siz de doldurun tuz ruhunu.
Hayır, ilk önce tuz ruhunu koyacağız, ondan sonra dolduracağız.
Açıyor. Ha, tamam. Şöyle bir parça alalım arkadaşlar. Oğlum rüzgar deviriyor.
Bunları al Sinancığım. Şimdilik oraya koy. Eldivenlerimizi takalım. Emniyet amaçlı.
Sen tuz ruhunu dökeceksin. Sen eldivenlerini tak. <laughs>
Takamadın Sinan. Alüminyum folyo koy ilk önce. Ezme ezme.
Top yapma öyle fazla. Ki erken tepkimeye girsin Sinancığım. Ya. Tamam patron.
Bu kadar yeterli bence Muhammed.
Yeter değil mi? Dur şunu da koyayım ki iyi olsun. Dokunma Sinan, çek elini sen. Şimdi yanarsın falan. Biraz daha koyalım bence.
Kolonyamızı döküyoruz. Ondan sonra
Şimdi arkadaşlar güzelce bir çalkalıyoruz. Çalkala çalkala çalkala. Şimdi derini yapalım. Getir onu Sinan.
Top yapmayın.
Top.
Şu şekilde bak.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi yavaş yavaş tepkimeye girmeye başladı.
Oha.
Oha. Kalite tecavüz.
Bu erken başladı ha. Ya arkadaşlar aslında biz bu videoyu dün çekecektik. Dün hava birazcık kötüydü. Aslında çekemedik daha doğrusu. Çekemediğimiz için paylaşamadık. Bugün yenisini çektik. Dün arkadaşlar hava soğuktu. Bir türlü bu böyle tepkimeye girmiyordu. Böyle bir yarım saat bekledik, bir saat bekledik, tepkimeye girmiyordu. Ama bu...
Muhammedciğim bu tepkimeye girmeye başladı.
Buraya koy. Koy oraya.
Muhammedciğim buraya koyuyorum ben.
Arkadaşlar birazcık uzaklaşalım. Sen de kameraman. Gel gel gel. Ana! Oha! Gel bir böyle gel.
Arkadaşlar bu kadar erken tepkimeye girmesini beklemiyorduk.
Oha! Dokunma dokunma dokunma. Tuzlu oğlum sen deli misin ha?
Dokunma, elin yanar, aşındırır.
Cengiz göster seyircilerimize nasıl patlamış parçalanmış diye.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi bakın.
Oha!
Parçalamış yani.
Daha büyüğüyle deneyeceğiz şimdi. Geçelim.
Arkadaşlar biz bunu denedik şimdi.
Arkadaşlar şimdi daha büyüğünü deneyeceğiz ve daha eğlenceli olacak arkadaşlar.
Oha!
Tamam siz onu doldurun bu arada, ben de bunu doldurayım.
Dur dur önce bunu yapalım Sinan'cığım.
Onu şimdi yapmayalım Sinan. Diğeri gibi erken tepkimeye girerse sıkıntı olur bizim için.
O. Evet.
Su doldurmayacağım.
Bir de bu büyük olduğu için.
Buna fazla koyalım ki büyük tepkime olsun arkadaşlar. Biz de birazcık aksiyon seven insanlarız yani burada.
Çekmiş herif. Yok am.
Küçük bize etmez, büyük olması gerekiyor.
Anasının.
Tutar mısın şunu bir Cengiz'im? Sinan buna şimdi tuz ruhu koymayalım.
Tamam zaten.
Sonra sıkıntı olmasın.
Aynen.
Elimizde patladı.
Başımıza bir şey gelmesin arkadaşlar. Başımıza bir şey gelirse sevinecek çok YouTuber var. Buna biraz daha koyalım Cengiz'ciğim bence. Bu az oldu.
Koy koy ya. Ay içine koy.
A few moments later.
Bu kadar yeterli bence Muhammedciğim.
Tamam şunu da bir koyayım bir. Arkadaşlar bu tür aksiyonlu deneylerin gelmesini istiyorsanız yorumlarda belirtmeyi unutmayın lütfen.
Farklı farklı içerikler yorumlarda belirtin arkadaşlar.
Ne kadar farklı içerik, o kadar farklı video, o kadar eğlenceli vakit geçirirsiniz.
Oğlum o erken tepkime girdi ha. Çok erken girdi.
Evet.
Tamam. Bu kadar bu yeter mi?
Yeter yeter.
Arkadaşlar normalde biz dün şöyle düşündük. Dün yaptığımızda erken tepkimeye girmiyordu. Hatta çok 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 yavaş tepkimeye giriyordu. Biz diyorduk ki bunu yapalım. O arada bu tepkimeye girene kadar benimkini yapacağız. Bu hızlı tepkimeye girdiği için önce bunu tamamlayalım, sonra benimkine geçeceğiz. Koy biraz daha, az oldu. Koy koy.
Elini korkak alıştırma.
Dök biraz daha, dök dök.
Yeter bence Muhammedciğim.
Dök ya, seyircilerimiz emin olsun.
Dök. Sinan seyircilerimize çok önem veriyor arkadaşlar. Yeter kadar.
Manevi değer.
Kapat ağzını. Şöyle bir çalkalayayım. Bunu ben çalkalayabilir miyim?
Çalkalayabilirsin Muhammedciğim.
Deneyimli olan Muhammed.
<laughs> Oğlum böyle de garip hissediyorum kendimi. Ha, şöyle yapayım biraz. Bak oraya tuzlu ruhu döküldü. Ha, dikkat edin kendinize arkadaşlar.
Tamam bırak.
Arkadaşlar bu içerikleri küçük arkadaşlarımız da izliyor. Bakın insanlara zarar vermemek için toplumdan ne kadar uzaklaştığımızı şöyle de görebilirsiniz. Şuraya da bir çevirebilir misin? Arkadaşlar bu hafif tepkimeye girdi.
Arkadaşlar bakın bakın bu hafiften tepkimeye girmeye başladı arkadaşlar bakın. Görüyorsunuz.
Götürelim şuraya, bu biraz büyük.
Şimdi dumanlar çıkmaya başlayacak arkadaşlar.
Götür biraz daha, götür götür. Heh. Uzaklaştıralım biz.
Bakın arkadaşlar hafiften hafiften dumanlar çıkmaya başladı.
Oha.
Yaklaşma. Gel buraya.
Geç biraz daha arkaya geç. Oo, arkadaşlar duman çıkmaya başladı görmüş olduğunuz gibi. <laughs> Birazdan patlayacak. Oha. Uy. Oğlum alüminyum folyo eriyor.
Muhammedciğim.
Kaç! Oğlum, oğlum patlamıyor mu?
Lan!
<laughs>
Ne oldu buna?
Oha, anasını satayım balon gibi oldu.
Bu ne lan, buna ne oldu?
Dur dur dur.
Patlamıyor bu.
Oha. Oğlum bu patlamadı lan.
Niye patlamadı ya?
Ama şimdi yaklaşmak da tehlikeli olur.
Şey galiba şişe çok sağlam. Taş atayım mı sizce? Böyle bir taş atayım arkadaşlar. Çek beni de biraz.
Vuramadım Muhammed.
Ulan taş da atamıyorum anasını satayım.
Seda at şunu artık, delirtme beni. Bir tane kaldı, 5 tane kaçırdı. Seda 5 tane halka var. Rastgele atsa bir tanesi denk gelir artık. Gözünü kapatıp at tutturur ya.
Oh.
<laughs>
Uy.
Acayip ses çıktı. Bir de bura bayağı bir yankı da yapıyor.
Aynen.
Bayağı, bayağı parçalanmış.
Oha. Gel söyle sen.
Bu niye patlamadı onu bilmiyoruz arkadaşlar.
Ya sağlam olduğundandır.
Dokunmayın sakın. Arkadaşlar bakın şunu bir tutabilir misin? Bakın tuz ruhu o kadar etkili bir madde ki.
Bakın arkadaşlar yani aşındırmış bunu arkadaşlar gördüğünüz gibi bak.
Alüminyum folyoyu toz etmiş bildiğin.
Yani alüminyumu bildiğiniz toza çevirmiş arkadaşlar.
Oha.
Bunu daha iyisini görmek için deneye geçelim.
Oha.
Bir de arkadaşlar kullandığınız alüminyumda metalin olmaması gerekiyor. Çoğu alüminyumlarda metal olduğu için bu tepkimeye girmiyor arkadaşlar. Ahmetciğim buna geçelim bence artık.
Geçelim. Ulan eşek işemiş gibi gözüküyor. <laughs> Hadi geçelim.
Asıl meseleye.
Ona biraz daha ekleyelim mi ya? Ki daha büyük olsun.
Dur dur.
Oğlum hızlı ekle. Niye hepsini tek seferde ekliyor? Dur dur. Şunu ekleyebilir misin? Sen eline dikkat et. Eline dikkat et. Koy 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 koy.
Şunu da koyalım, yeterli bence Muhammed.
Güzel. Dur dur şöyle yapalım ki. Ağzını kapat şimdi. Şunu.
Beklesene hocam, onu koyma.
O fazla.
Arkadaşlar tuz etkili olduğu için cidden yani boğazımız falan yanıyor. Arkadaşlar Sinan da tecrübeli bu işlerde biraz.
Bu arada benim bildiğim kadarıyla mide asitinden sonra en güçlü asidik madde tuz ruhu galiba. Sakın elinizi değdirmeye çalışmayın valla. <laughs> Sıkıntı çıkar.
Yani biz onu biraz daha karıştıralım.
Evet, tabii. Çalkala çalkala çalkala.
Sen de biraz çalkala.
Dikkat et Sinan diyor. Sen. Hafif bir şey oldu gibi. Bak bak baloncuk çıkmaya başladı.
Ben bu tepkimeye gireceğim.
Bu niye olmadı ya? Acaba bir şey eksik mi koyduk?
Ondan dolayı
Acele etmeyelim bence.
Dur bir bekleyelim birazcık. Hafif sanki burası duman çıkmış gibi gözüküyor. Çekil oradan Cengiz, basma oraya.
Ama biz de uzaktan izleyelim, ne olur ne olmaz.
Bu niye olmadı ya?
tuz ruhundan kaynaklanıyor olabilir Muhammedciğim.
Ya bence de. Çünkü
Büyük olanın sanki şey daha fazla.
iki tane farklı tuz ruhu kullanmıştık. Allah Allah. Neyse bekleyelim birazcık. Şöyle arkaya geçelim arkadaşlar. Birazcık güneşin altında ısınsın. Arkadaşlar bu arada az önce Cengiz de söylemişti. Alüminyum folyonun içinde demir olmaması çok önemli. Çünkü biz dün de söylediğim gibi deneyi yapmaya çalıştık. Ama farklı bir alüminyum folyo kullandığımız için tepkimeye girmedi. Sanki bunda da öyle bir şey oldu gibi ama bilmiyorum. Bir bakalım bir.
Muhammedciğim ondan kaynaklanmıyor bence. Çünkü Kullandığımız tuz ruhları farklı.
Acaba alüminyum folyo mu az?
Büyük olanının asit derecesi daha yüksek bence.
Biz zaten denemiştik, hem uzun sürmüştü.
Bir şey yapalım ya. Biraz daha kalmıştı ya. Biraz daha alüminyum folyo kalmış. Alüminyum folyo diyorum. Tuz ruhu kalmıştı. Büyüğünün içine çalkalayalım bir. Nerede o?
Aynen, ben bunun içinde deneyelim.
Aa evet, bunun içine deneyelim. O orada dursun arkadaşlar. Bunu deneyelim. Önce bir alüminyum folyo daha ekleyelim. Onun ucu nerede lan? Arkadaşlar eğer bunda tepkimeye girerse onda tepkimeye <laughs> girmezse Sinan ne yapıyorsun Allah aşkına? Arkadaşlar Sinan kamera arkasında garip garip hareketler yapıyor. Arkadaşlar bunda tepkimeye girerse onda tepkimeye girmezse demek ki bu tuz ruhundan kaynaklanır. Ama ilk var ya bayağı güzel patlamıştı değil mi Cengiz?
Evet.
Sinan da orada diğer tuz ruhunu inceliyor. <laughs> Oğlum bunun ucu nerede anası? Bir ben de şu gözlüğü deneyeyim ya.
Kabarcıkları çıkıyor ama duman çıkmıyor.
Nasıl? Şunu. Ama şöyle bir şey var. Bu şişeyle o şişeler farklı. Bu patlar mı ki?
Bu patlar. Ha bu daha iyi patlar. Çünkü bunun plastiği biraz daha kalın olduğu için içindeki sıkışma daha fazla basınç oluyor. Daha yüksek basınç oluyor. Anladın mı?
Evet.
Ne bakıyorsun?
Ulan az önceki şişede bir türlü taşı tutturamadım. Demek ki Survivor'a gitsem aç kalırım.
Aman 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 aman.
<laughs>
Sinan'a bak. <laughs>
Bu kadar yeter mi ki Cengiz?
Birazcık fazla oldu.
Çok oldu sanki ama. O girdi bile tepkimeye.
Bunun bence de tuz ruhundan kaynaklanıyor Muhammed.
Evet. Oğlum tuz ruhunu koyalım ki içine tepkimeye girsin.
Çünkü bunu şimdi bunun dibinde hafif kalmış diye
Evet. Tuz ruhunu koyalım bir. Dikkat edelim. Ana. Hepsini koyacağım.
hepsini koyma.
Niye?
At hepsini koy.
Duman çıkmaya başladı bile arkadaşlar. Demek ki tuz ruhundan kaynaklanıyor.
Bu küçük tuz ruhlarındaki asit derecesi daha düşük demek Muhammedciğim.
Kapağını kapatabilir misin Cengiz? Bu muydu bunun kapağı?
Evet evet.
Kapat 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 kapat. Sinan çekil orada Sinan. Çalkala çalkala çalkala. Bunu da yanına koyalım arkadaşlar. Bakalım hangisi patlayacak.
Koy oraya Cengiz. Daha da sanki duman çıkmaya başladı gibi.
Aynen.
Oğlum bu şişiyor. Arkadaşlar eğer bu patlamazsa demek ki tuz ruhundan kaynaklanmış olabilir. Bu tuz ruhu galiba sahte için su koymuşlar herhalde. <laughs> Eğer bu patlarsa baya güzel şeyler olur. Sen de arkaya geç kameramanım. Sen daha bana çok lazımsın. Gel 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 gel. Gel biraz daha arkaya, gel biraz daha yakınsın.
A few moments later.
<laughs>
A few moments later.
İyi dinlersen.
Karıştırdığında o kabarcıklar gidiyor. Çok karıştırma ya. Karıştırdığında tepkime yavaş sıfıra iniyor çünkü. Bırak, hayır.
Burada profesör konuşuyorsun. Sen ne anlıyorsun?
Haliyle bırakalım.
Evet.
Gördüğünüz gibi az önce buruşturmuştuk. Şu an biraz şişmiş. Normal dereceye gelmiş. Yani yakınlaştır biraz. Hafiften duman çıkıyor.
Duman çık. Oğlum kabarcıklar da çıkmaya başladı ha.
Arkadaşlar biz bundan şunu anladık.
Oha.
Bu büyük olan tuz ruhlarında asitlik derecesi daha yüksek.
Oğlum bu da bayağı şişmiş ha.
Bu da şişmiş.
Biraz biraz arkaya gidelim, bundan da duman çıkıyor. Gel arkaya böyle sen.
Küçük olan tuz ruhlarının asitlik derecesi daha düşük olduğu için yavaş yavaş tepkimeye giriyor arkadaşlar.
Bak sağdakinden duman çıkmaya başladı arkadaşlar. Hatta köpürmeye başladı. Ses de geliyor. Biraz arkaya doğru gidelim. Heyecanlandım. İnşallah güzel bir şey çıkar. Tık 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 tık. Arkadaşlar bu bayağı şişmeye başladı. İnşallah güzel patlar.
Biraz yakınlaştırabilir misin? Bakın gördüğünüz gibi o alüminyumu eritiyor. O tuz ruhunun asitlik derecesi o kadar yüksek yani. Muhammedciğim ben diğerini yanından alacağım.
Dur dur dur, yaklaşma yaklaşma.
Patladığında.
Oğlum o çok şişti, bak bak. Yaklaşma Cengizciğim, çekilir misin?
Bunu alalım ki çünkü patladığında bu da şey olabilir.
Evet. Haklısın. O kadar uzağa götürme. Hadi patla lan. Patla lan.
Su matlaştı. Mat oldu.
Ne alo? Yok ya.
Alıyorum.
Yok ya.
Evet. Yani.
Ne yapıyorsun?
Oldu bu.
<laughs> Allahu Ekber. Olmadı.
Muhammed geliyor.
Ha. Yanındaki taşa çarpıp sekti. Şuradan atalım arkadaşlar. Oo!
Ne kadar da beceriksiziz lan.
Oha. Oğlum niye bu patlamadı ya?
Ya hak.
Adana.
Patlamıyor arkadaşlar.
Ulan Sinan sen ne biçim bir delisin anasını satayım. Sinan tuz ruhunun üstüne dans ediyor. Arkadaşlar şunu şuradan bir alalım. Çünkü suya düşer falan, suyu da kirletmeyelim. Şöyle şuraya getirelim. Arkadaşlar bu arada bunların hepsini sonra eve götüreceğiz. Çöp kutusuna atacağız. Burada asla bırakmayacağız doğaya zarar vermek için. Şuna bir bakalım, bu patlayacak mı acaba? Oğlum bu bayağı şişti ha.
Tamam, bunu bırakalım, deneyimize geçelim diğer deneye.
Dur dur.
Bence de bunu bırakalım, diğer deneye geçelim biz.
O sırada bu patlarsa?
O sırada çevir.
Yok ya.
Alıyorum.
Bak bunun içindeki sesi duyabilir misin abi?
Bom.
İçinden sesler geliyor.
Evet. Bunu şöyle şuralara bir bırakalım arkadaşlar. Biraz bir bunu da bekleyelim.
Muhammedciğim bu eldiveni sen geçen videodan almadın mı ya? Oradan dızlamışsın galiba.
Evet. Gavro.
Çekmiş herif. Yok ama.
Dur bir taş atalım, patlatalım. Uy. Burayı bir toparlayalım, düzeltelim. Ondan sonra yeni deneye geçeceğiz. Hazır olun. Arkadaşlar şimdi sıra ikinci deneyde. Şöyle göstereyim size abi. Arkadaşlar burada bir tane böyle 1 litrelik şişemiz var. Bir tane de damacanamız var. Dedik bu bize yetmez, bunu da yapalım. Arkadaşlar şimdi mesele şöyle. Bu yarım litrelik suyun içine çakmak hava gazını koyuyoruz abi. Koyduktan sonra ters çevirdiğimizde hava gazı yukarıda basınç oluşturuyor. Bunu itiyor abi. Mermi gibi oluyor. Ondan sonra aklıma geldi. Dedim bunu yapalım. Dedim abi bu bize yetmez. Damacanayı da yapalım. Yani şunu arkadaşlar bir 50 metre havaya
Sıçratmayı.
<laughs>
Söyle bunu artık.
50 metre havaya uçurmaya çalışacağız arkadaşlar.
Sıçratmayı.
Hemen geçelim abi. Şöyle arkadaşlar eldivenlerimize takalım.
Aç onu.
Şimdi bu arkadaşlar böyle. Şöyle buraya gelelim.
Şöyle arkadaşlar.
Muhammedciğim ben şişeyi tutuyorum, sen içine boşalt.
Tabii sen bilirsin. Sen hatta daha güzel yapıyorsun onu. Biraz uzaklaş ki ters çevirdiğimde uçsun. Doldur doldur doldur. Üçten geriye doğru saydığımda ters çevireceğim. Doldur. Sen de hazırlan, birazdan yukarı göstereceksin. Oha, içerisi buz gibi oldu. Bırakıyorum. Üçten geri doğru say.
3, 2, 1.
2, 1. Oğlum bunun ağzı çok geniş ya. Arkadaşlar bunun ağzı dar olsaydı daha güzel olurdu.
Muhammedciğim benim elim dondu.
Şimdi sıra damacanaya geldi.
Patlatalım.
Şunu şuraya götürelim. Sinancığım hadi sen bunu hallet.
Bir tanesini öylece boşaltacağız. Bir tanesini de patlatacağız. Daha hızlı olsun diye.
Arkadaşlar bu arada bu fikrin öncüsü Sinan arkadaşım. Dedi bunu da yapalım patlama videosuna. Dedim olur tabii ki de seni mi kıracağız. Arkadaşlar şimdi birisi tutsun. Cengiz sen tutar mısın?
Daha eder ola. Çene bu.
Ebesinin...
Çene bu yani.
Olmadı lan. Arkadaşlar damacana deneyinde maalesef ki başarısız olduk. Ama genel itibariyle güzel oldu, eğlenceli oldu, güzel bir gün geçti. Özür dilemek amaçlı bunun başarılı halini en yakın zamanda size sunmaya çalışacağız arkadaşlar. Bu arada istediğiniz içerikleri yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Daha fazlasını istiyorsanız kanalıma abone olup video like atmayı unutmayınız. Başka bir videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Görüşürüz.
Görüşürüz.
Bye.